Selamlar, sizlerle birlikte çok heyecanlandım ve uzun süredir beklediğim Dimash konserine hazırlanıyoruz arkadaşlar. Dimash'ı çok fazla tanımıyor Türkiye'deki insanlar ama piyano ses aralığını aşan ses aralığı vardır Dimash'ın ve dünyada gerçekten çok ünlü. on bir dilde şarkı söylüyor ve popera denilen pop ve operanın birleşiminde bir tarzı bulunuyor. Konseri Beşiktaş Stadyumunda gerçekleşti ve gerçekten çok keyifliydi. Sahnesi, kıyafetleri, tarzı, her şey mükemmeldi. Gözlerim dolu dolu dinledim. Sizi biraz Dimash'ın muhteşem sesiyle yalnız bırakıyorum. Sonuna kadar dinleyin lütfen.